Çin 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 çin. Nereden geldi aklına bu 20 yıllık video?
Alo.
Recep Bir Vedik diyor ki Supernatural TR.
Çin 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 çin. Daha geçen Yarkın söyledi ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Çın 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 çın.
Bırak öyle.
Sen ne karaktersiz bir insanmışsın lan.
<laughs> Yani random.
Çın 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 çın.
Sen ne karaktersiz bir insanmışsın lan.
Çın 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 çın.
O çınçınlar götüne girsin lan.
İnternetin en iyi draması abi.
Çın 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 çın. Ha bak canın çekti değil mi? Yavşak seni. <laughs> Konuş.
Oğlum
Konuş, dök içini, kus bana.
sen ne karaktersiz bir insansın lan.
Allah Allah.
Nasıl Allah Allah ya?
Bu video hem üzücü, hem gergin, hem korkunç, hem komik, <laughs> hem de çok küfürlü.
Bir insanın dış görünüşüyle sen nasıl alay edersin? Dış görünüşüyle nasıl dalga geçersin?
Sen gerizekalı mısın? Dün yaptım görmedin mi? O şekil.
Neden? Neden yapıyorsun bunu?
Sen neden bali çekiyorsun? Hoşuna gidiyor değil mi?
Sana ne?
Hoşuna gidiyor değil mi? Benim de bu hoşuma gidiyor.
Bu da senin hoşuna gidiyor. Bu da bu olaylar da senin hoşuna gidiyor.
Aa, bu da benim hoşuma gidiyor.
Bu karaktersizlik, adilik, şerefsizlik başka bir şey değil yani.
Senin yaptığın ne oğlum? Senin yaptığın ne? Yayına çık bali çekiyorsun.
Lan ben kendime zararım var.
Kavramca diyor ki sağdaki para avcısı İsveçli bankacı.
Benim kendime zararım var.
Tamam, benim de kendime zararım.
Seni var ya, seni var ya, sen neredesin lan? Neredesin sen?
<laughs> Samsun'dayım ben.
Samsun'dasın değil mi sen? Samsun'dasın sen.
Hı. Hı.
Seni var ya, bir sopa dayak attıracağım sana. Hatta ben de geleceğim.
Oğlum bu yaptığın
Samsun'da
Evet.
anti-hero amına koyayım bak.
bilişimli.
Gel kardeşim birlikte derbi koklayalım gel. Beklerim seni.
Ulan ben seninle çay içmem lan. Ben seninle oturup da çay
Ben seninle derbi koklarım ama.
Ben seninle oturup da çay içmem. Dün sinir haplarıyla, dün sinir hapları içtim.
Eyvallah.
Doktor dedi ki bu hapı çok sinirlenince iç dedi. O hapı içtim ben.
Evet.
O hapı içtim senin yüzünden.
Helal. Kardeş bir şey söyleyeyim mi sana? Hani en son laf dinleyeceğim adamsın şu sitede.
Ne sikime bu geldin o zaman?
Niye biliyor musun? Bak şimdi.
Sen kafayı yemişsin. Seni vuracak adam da
Lumin diyor ki tweet olmasaydı Altan Kaymak.
seni vuracak adam da yazık olacak o adama. Seni vuracak adama da yazık olacak yani.
Kardeş hadi al bir kokum da rahatla ya.
He?
Bir kokum diyorum al.
Sana ne? Senin söylemenle mi yapacağım onu?
Al bir kokum rahatla oğlum. Sen bak gevşe.
Senin söylemenle mi yapacağım onu?
Hapa mapa hiç ihtiyaç yok. Bak al bir koku. Al bir koku.
Adi şerefsiz. Sanki aynaya bakmıyor mu lan? Çok mu yakışıklısın sen?
Yo ben bayağı amına koyayım Mucci'nin götüne benziyorum. Sakalımı da kestim. Yarak gibi oldum. Anamın amına kezzap atsam keşke. Böyle çocuk doğrulur mu amına koyayım ya?
Oğlum bu videoda <laughs> ya herkes bu videoda iyi karakter yok ama <laughs> videoda.
Sen nasıl bir karaktersizsin ya?
Oğlum sizde gram akıl yok mu ya? Harbiden hani. Çek hadi bir koku al ya.
Sen çok karaktersiz bir insansın Bulut.
Kardeş 99'dan beri internet kullanıyorum. Tamam mı? Ne kadar çok geri zekalı olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nde ne kadar çok geri zekalının yaşadığını çok iyi gözlemliyorum. Nabza göre şerbet veriyorum.
Bulut sen her şeyini kaybetmişsin kardeşim. İnsanlığını, şerefini, haysiyetini, her şeyini
Oha.
Cepo çizgi WB diyor ki İsmail sikeceğim artık bacını ya otur şurada adam gibi ya birader oturur musun şuraya lan bira döktün telefona it.
kaybetmişsin Bulut.
Ne yapalım ya? Biz de kaybedenlerdeniz. Sen kazananlardansın galiba.
Ben ne kazanacağım lan? Yavaş.
Ya başım sağ
<laughs>
Ben ne
olsun.
Annesi geldi oğlum.
Kapat Allah aşkına.
kazanacağım? Benim umurumda değil hiçbir şey.
E bak işte sen kazanansın. Benim umurumda olan şeyler var hala.
Ya kapatın ya.
Sen nasıl bir yaratıksın ya?
Allah ya yeter. Yeter.
Yeter değil mi anneciğim ya? Ha, ailenin ortasında bali mi?
Sıfır hit amına koyayım.
Ulan bu şerefimle çekerim ben bunu.
Adam hiç vuramıyor hakikaten ama her attığı ıska soldaki.
Ben bunu şerefimle çekiyorum, şerefimle.
Şerefinle mi? Vay amına koyayım ya.
Konuşsana.
Kendimle gurur duyan insanım ben. Senin yanında seninle kıyaslıyorum kendimi ve kendimle gurur duyuyorum.
Evet.
Gurur duyuyorum. Ben şerefim.
Tamam.
O zaman sağlığımıza.
Senin sağlığına değil işte.
Tamam.
Senin sağlığına değil. Sen
Doğru, sağlığa zararlıymış hakikaten.
Abi adam sakinliğini korumaya devam ediyor işte, aynen öyle.
öldürülmesi gereken bir insansın. Öldürülmesi gereken bir insansın sen.
Tamam çocuğum, sen
Öldürülmesi gereken.
Yazık.
kendini beğenmiş bir insansın sen. Kendini beğenmiş bir insansın.
Yazık. Yazık.
İşte abi kavga etmeyeceksin yani öyle.
Yazık ki o adam, seni vuracak adam yazık cezaevine yatacak yani.
Aman ya yeter be yeter.
Seni vuracak adam cezaevine yatacak.
Yeter o çocuğum yeter. Yeter ya.
Sen bir kokum al da rahatla. Ha.
Gereksiz şeyler.
Bak bak bak. Ya kardeş sen ne diyeyim ki sana?
Oğlum böyle bir şey internette.
Gerçekçi olalım mı biraz? İster misin gerçekliği?
Gerçekçi ol.
Olayım güzel kardeşim. Kaç yaşındaydın sen?
Ne yapacaksın sen benim yaşımı oğlum?
Kaç? 38 mi?
Notmanlık diyor ki hafif bir ego var mı?
38, 39 ne olacak?
Var tabii ya.
38, 39.
He.
38, 39 yaşına gelip hala evde bir mikrop gibi yaşayan asalak balici bir orospu çocuğusun. Annenin önünde bile bali çekmekten utanmayıp bana hayat dersi veriyorsun. Laf
Ana ne lan? Anne gelsene buraya gel. Gel buraya.
Elinden hiçbir meslek gelmez. Bildiğin mikropsun sen amına koyayım ya.
Annemle konuş.
Mikropsun sen amına.
Ne mikrobu? Ulan benim gönlüm
Asıl ölmesi gereken kişi sensin.
Sağdaki Haluk Levent değil, hayır.
zengin, gönlüm.
Yok yere oksijen tüketme orospu çocuğu.
Ulan o oksijeni sen tüketiyorsun.
<laughs> Müzisyen olmasaydı
Bak.
Oksijeni sen tüketiyorsun.
Haluk Levent.
Yok yere oksijeni sen tüketen tipsin sen.
Tamam konuşabil. Ondan sonra konuşuruz ya.
Annesi niye çağırdı ki demin?
Ya neden sinir ediyorsun kendini gereksiz yere? Kapat o zaman yayına ne gelmişsin? Kapatsana mı? Allah Allah. Dünden beri sinir oluyorsun.
Susar mısın bunu? Bu insanlıktan çıkmış bu.
Tamam. Tamam o zaman tamam kapat. Allah Allah bırak.
O adamın en çok annesine üzülüyorum ya.
Ulan o Atatürk resmini indir oradan. İndir oradan.
Murat, bali çekerken öleceksin. Ve yalnız öleceksin.
Sana ne? Sana ne? Ben nasıl ölürsem ölürüm.
Video roller coaster gibi amına koyayım.
Seni ilgilendirmez.
Komedi, depresyon, sinir.
O Atatürk resmini indir oradan.
Gerçekleri konuşuyoruz.
Cepol çizgi WP diyor ki abi Balici Murat Caz Martı'nın kurucusuna benziyor.
O Atatürk resmini indir oradan.
Hadi ya. Niye?
Evet. Sana yakışmıyor o.
Allah Allah.
Atatürk resmi sana yakışmıyor. Onu indir oradan.
Ama sana bali çekmek yakışıyor değil mi?
Ben çekerim. Ben çekerim bali.
<laughs> Ben de koyarım. Ben de koyarım paşamı. Niye koymayayım canım?
Niye koyuyorsun? Sen karaktersiz bir insansın lan. Atatürk olsa senin ağzına sıçardı lan.
Abi niye kavga etmelerinin herhangi bir sebebi var mıydı hatırlamıyorum ben. Çok eski.
Hadi bir kokumu çek be. Eşlik et.
Öyle bu ne program, TikTok canlı yayını gibi bir programdı bu eskiden.
Kadına o şekilde hakaret eden insandan hayır umulur.
Kapışıyorlar mıydı böyle, karşılıklı konuşuyorlardı.
Bırak.
Hiç no reason yani. PK, aynen PK atıyorlar.
Bitiyor kadınlar.
Murat, ne oldu? Hayallendin mi? Nedir? Hayır.
Hatırlamıyorum ya.
Ayıp mı oluyor? Sen geri zekalı mısın güzel kardeşim? Şu anda annesinin önünde bali çeken bir adama konuşuyorum ben. Benim yaptığım ayıp mı oluyor? <laughs> Oğlum sizin değer yargılarınızı sikeyim ben ya.
Kapatır.
<laughs> Muhabbete gel amına koyayım.
Bu.
Dur, şu an hayalleniyor. Şu an moda tribe girdi o. Kilitlendi. Biraz hareket yapayım mı? Dur.
Ne yapıyorsun lan sen?
Seni etkim altına alıyorum Murat.
Sen ne yapıyorsun lan?
Seni etkim altına alıyorum. Sana büyü yapıyorum.
<laughs> Son balici bükücü.
Sen benim hiçbir şekilde etki altına alamazsın.
Doğru diyorsun.
Bana adresini versene sen.
Konuşma ama sadece hareketlerime kilitlen. Sadece hareketlerime kilitlen.
Amına koyayım.
Bak ellerime bak. Bak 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 bak.
Elesi _7 diyor ki hipnoz ediyor.
Hızlan hızlan. Hızlan.
Adama zorla bali çektiriyor amına koyayım.
Ey! Ey!
Hocam çenem yoruldu.
Hey.
Galaksi!
Galaksi.
Ey galaksideki tüm canlılar!
Galaksi misin? Galaxy S8. Aldım ben bir tane ondan ya.
Şu yayınıma bir bakın da galaksindeki canlılar, evrendeki canlılar, dünyadaki canlılar, galaksideki canlılar, Samanyolu'nda galaksisindeki canlılar,
Ya bir de ikisi de 30 yaş üstü insanlar ya amına koyayım. Niyeyse olayı çok daha komik yapıyor. Yani her şey ciddi <laughs> olduğundan.
Evet.
bakın da bir adi adam görün.
Of ya.
Çok ağır konuşuyorsun ama. Galaksideki canlılara mahcup olmayalım. Yüzümüz olsun yani.
Notman diyor ki şu olaydan sonra bu sağdaki adamı ciddiye alamıyorum A9.
Bu kadar da rezil etme bizi.
Şimdi bak.
Tamam biraz sağ kay.
Oğlum bu adam bizim altımızda veya...
İsmail sikeceğim artık ananı bacını ha artık.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ya bu da çok eski ya.
Otur şurada adam gibi ya.
Ne oldu oğlum?
Birader oturur musun lütfen şuraya?
Of ya. Ol şuraya.
Oğlum ne oldu?
Kardeş oturur musun şuraya?
Telefonu
Kafam güzel oğlum.
Senin kafan güzel benim değil, oturur musun şuraya?
Ne oldu oğlum? Niye bana eziklendin?
Ulan bira döktün telefona iç.
Döküldüyse ne oldu?
Amına koyayım ya. Kitlendik <laughs> yani Kartal Bulut Doğan.
Bütün galaksiler mi yoksa sadece Samanyolu'ndan mı bahsediyorsun?
Uf.
Hepsinden, hepsinden.
Hepsinden.
Ne var ne yoksa ondan.
Ne yapalım, ben de böyle bir adamım yani. Ben kendimi savundum onlara karşı.
Sen kardeşim ne içiyorsun sen ya?
Bira.
Bira mı?
Bali değil, Bali değil. Rengi benziyor ama bira.
Bira böyle yapmaz insanı ya. Tamam gırgır yapar.
Bırak.
Bira
Ay bardak.
Oğlum adamın annesi falan geliyor.
kafası gırgır kafasıdır. Tamam gırgır yakışamaz da yapar da
Bu video çok garip amına koyayım.
başka bir şey mi içiyorsun sen?
Hı.
Yok.
Yani karakterin böyle senin.
Yani.
Ben bir şey dedim, ne kadar var?
Peki dün yaptığını tasdik ediyor musun yani? Hala daha tasdik ediyor musun yani?
Şimdi geri zekalı kardeşim. Dün yaptığım hareketten kız darılsaydı, kırılsaydı, gönül koysaydı laf ederdi veyahut da çekip giderdi. Yanında kardeşi bile söylediğim laflara gülüyor.
Ha.
Sen ona dikkat ettin mi hiç?
Ama söyle, annesine söylüyor, anne bu bana hakaret ediyor, çirkin diyor, diyor falan filan diyor.
Cepo _WB diyor ki ikisinin de boynu yok aman
Ya kız zihinsel engelli zaten canım.
E sen zihinsel engelli insanlara böyle mi davranıyorsun?
Zihinsel engelli bir insanın burada işi ne lan?
Nasıl?
Burada işi ne lan?
Ne demek işine ha?
Funko Pop'lar kavga ediyor.
Ulan zihinsel engelli bir insanın burada ne işi olabilir ya?
<laughs> Amına koyayım.
Bu normal mi?
İnsan değil mi lan o? İnsan değil mi?
Ne? İnsan da yayın açmasın canım. Niye yayın açıyor zihinsel engelli?
Ya sana ne? İnsanlar kendi kendilerini avutuyor burada. Böyle muhabbet etmiyor.
Ya bak Balici bile yayın açsın da zihinsel engelli niye açıyor canım yani?
Senin yayın açma hakkın vardır, konu yok mu?
Bak kardeşim, burada herkes eşittir.
Anti hero hakikaten yani. Oğlum konu yok.
Kim engelli kim değil sikimde bile değildir.
Konu ne anlamadım diye bir konu yok yani.
Herkese aynı muameleyi yaparım. Herkes insandır değil mi normal?
Bunu ne zaman girsem hiçbir şey anlamana gerek yok bu videoda. Öyle bir video.
Madem buraya geliyorsun, buradaki şartlara boyun eğeceksin. Herkes gibi.
Zaten soldaki abi Alici Murat.
Buranın şartları bu.
Bizden daha az hakim büyük ihtimalle konuya.
Anladın mı? Anlamadım. Boşa konuştum ya.
Sen konuşmayı bilmiyorsun ki.
Oh.
MKI diyor ki C vs KAANFLIX.
Boşa konuşuyorum diyor.
Ben mi biliyorum?
Evet. Senin kafandaki contalar yanmış aslanım.
Yani bunu da bali çeken orospu deyince gerçekten utandım şu an.
Sen karakterini, her şeyini, kişiliğini kaybetmişsin. Karakterini, kişiliğini, insanlığını, her şeyini kaybetmişsin yani.
Sen de bu bahsettiğim bütün olguları kazanmış bir insan olarak bunları söylüyorsun galiba.
Ben kendimle gurur duyuyorum. Ben seninle kendimi mukayese ediyorum. Kendimle gurur duyuyorum.
Ne güzel bir özgüven o ya kardeş.
Lan
<laughs> Harbiden helal olsun.
Gurur duyuyorum. Ben hiçbir zaman bir insanın dış görünüşüyle dalga geçmedim, küfür etmedim.
ben olayı anladım abi. Zihinsel engelli kıza bir şey demiş herhalde.
Hiçbir zaman bunu yapmadım.
Amına kodumun çocuğu. Bak dinle beni.
Düzgün konuş lan. Ne?
İnsanların aptallıklarına gülüyorsunuz burada hepiniz.
Düzgün konuş.
Hmm.
İnsanlar zekasını seçerek mi doğuyor? Hayır. Ama tipiyle dalga geçildi mi? Aa tükaka çok yanlış konuşuyor. Amına kodumun çocukları. Çirkin bir insan gördüğünüzde hepiniz içinizden çirkin diyorsunuz. Ne oldu şimdi mi duyar kasmaya başladınız? Ama bunu dillendirmiyorsunuz. Ben dillendiriyorum. Toplumun anasını götünden sikeyim.
Sırdır bu, tamam mı?
Ben toplumu takmıyorum amına koyayım.
Bu sırdır, tamam mı?
Ben istediğim her şeyi konuşurum. Gel sustur o zaman kardeş.
Sır da insandadır. Sır insandadır.
Gel sustur o zaman kardeş.
Uzun Palyanko diyor ki anladığım tek şey soldaki balici.
Ben olayı anladım.
Bunu yapmadın. Hayır.
Amına kodumun çocuğu. Bak dinle beni.
Düzgün konuş lan. Lan.
İnsanların aptallıklarına gülüyorsunuz burada hepiniz.
Düzgün konuş.
İnsanlar zekasını seçerek mi doğuyor? Hayır. Ama tipiyle dalga geçildi mi? Aa tükaka çok yanlış konuşuyor. Amına kodumun çocukları. Çirkin bir insan gördüğünüzde hepiniz içinizden çirkin diyorsunuz. Ne oldu şimdi mi duyar kasmaya başladınız? Ama bunu dillendirmiyorsunuz. Ben dillendiriyorum. Toplumun anasını götünden sikeyim.
Sırdır bu, tamam mı?
Ben toplumu takmıyorum amına koyayım.
Bu sırdır, tamam mı?
Ben istediğim her şeyi konuşurum. Gel sustur o zaman kardeş.
Sır da insandadır. Sır insandadır.
Gel sustur o zaman kardeş.
Sır insandadır. Sır insandadır. Sır
Notmanlık diyor ki
Ya bir siktir git
insandadır.
anladığım tek şey alttaki ilerleyen YouTuber'ı A99999.
amına koyayım ya. Bali çekerek
Anladığım tek şey alttaki YouTuber.
Nirvana'ya mı ulaştın? Bize neyin öğretisini açıklıyorsun acaba?
Ya sen takmışsın bari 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 kardeşim, sen onu sana
Ya kardeş devamlı önümde kokluyorsun ya.
Bir tane zevkimiz var balimiz ona da.
Ne oldu? Yine dondu.
Abi arada böyle paslanıyor ya bu muhabbet
Error veriyor arada.
ya ne donacağım ben?
efsane amına koyayım.
Ne donacağım?
Herkes böyle 10 saniye ara
Donmuyorum ben.
Error veriyor.
veriyor. Pit stop yapıyorlar.
Yoksa çok akıcı konuşan birisin galiba.
Boş konuşmam ben kardeşim. Tamam, akıcı konuşmayabilirim.
Uyku moduna girip çıkıyor arada ya.
Tamam ulan, tamam kardeş, madem akıcı konuşuyorsun, boş konuşmuyorsun. Az önce ben ne dedim?
Sen mi? Saçmalayıp duruyorsun sen. Az önce ne dedin?
Bir cümlesini söyle lan, bir cümlesini söyle. Şunu dedim.
Sözlüğe tutuyor adamı.
Ha, boş boş konuşuyorsun.
Bir cümle canım ya, çok basit bir cümle ama.
Cepo alt çizgi WB diyor ki çarı afk bırakıyor arada.
Bulut. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Bulut?
Şu an senin ne kadar işe yaramaz bir insan olduğunu insanlara göster.
Bulut. Seni bir gün vururlar. O adama yazık olur.
Bu arada Deli Çoban şarkısı gibi gömerler, kavalımı ayırmayın, onu da benimle gömün falan mı nedir amına?
O adama yazık olur. O adama yazık olur kardeş.
Oğlum ya
Of.
Sen ne racon biliyorsun, ne insanlık biliyorsun.
çok komik.
Ne raconu, mafya mıyız oğlum?
Mafya ile ne alakası var? Racon, delikanlının raconu var.
Gerçekten çok delikanlı bir adamsın birader. Annene bakmıyorsun, hala annen sana bakıyor. Bir de annenin önünde bali çekiyorsun. Çok delikanlı bir adamsın sen ya.
Ulan sen, senin gibi olacağıma,
Alkış hakikaten.
Delikanlı sensin oğlum ya.
senin gibi olacağıma, senin gibi karaktersiz olacağıma sokaklarda sürünürüm, sokaklarda sürünürüm, sokaklarda sürünürüm daha iyi.
Balici olurum daha iyi diyorsun.
Senin gibi karaktersiz olacağıma.
Tamam. Ben bir bira alıp geliyorum kardeşim. Sen de o arada kokla.
İndir o Atatürk'ün resmini, indir oradan. Şerefsiz.
Round 2. Fight! Evet. Geldim yine ben. Hayat insana her şeyi gösteriyor Murat.
Ben hayatımda senin kadar adi şerefsiz insan görmedim.
Gün geliyor bir tane Bali müptezeli normal bir insana ahkam kesiyor. Ne ile? İnternet ile. Gerçekten internet bir mucizeymiş.
Ben hayatımda senin kadar şerefsiz insan.
Uzakları yakın ediyor. Yavşakları adam ediyor internet. Oh, çayından da. Çayla Bali güzel gidiyor mu lan abi? Evet.
Çay mı içiyor oğlum herif?
Bugu alt çizgi 88 diyor ki durduğu sırada ilerideki 10 hamlesini düşünüyor kral.
Söyleyeceklerini söyle bana.
Adam aklında kalan tüm kelimeleri her seferinde baştan söylüyor.
Söyleyeyim. Burası benim arka bahçem. Burası benim oyun alanım. Hepinizle oynuyorum. Ama siz çok ciddiye alıyorsunuz.
Senin arka bahçen oyun alanı burası he?
5 boyutlu satranç ama.
Burası benim oyun alanım kardeşim. İstediğim gibi oynuyorum. Kurallarını da ben koyuyorum.
Bunun finali yok değil mi? Ha, var, çıkıyor.
Sen adresini versene bana. Adresini ver.
Aha.
Evet. Telefonunu açtım.
Ha.
Telefonunu açtım.
Geldi.
Başkasına vermişsin telefonunu.
Hı.
Geldi.
Bu telefonu başkasına vermişsin. Ne yaptın? Kaktırdın mı? Başkasına mı kaktırdın telefonu? Ne yaptın?
Telefonumu başkasına mı vermişim? Nasıl ya, ne alaka? Hala aynı hattı kullanıyorum ben.
Aradım seni. Dün aradım seni. He?
Hala aynı hattı kullanıyorum.
Başkası çıktı. Nasıl oldu ya?
Nasıl, kadın mı çıktı?
Yo, erkek çıktı.
O benimdir.
Sağdaki bira içtikçe soldaki aptallaşıyor. <laughs>
Kafa güzel miydi Ararken kafa güzel miydi hocam?
Sen İzmir'de mi oturuyorsun? Sen İzmir'de mi oturuyorsun? Sen İzmir'de mi oturuyorsun?
Hayır, Samsun'da oturuyorum.
Adam daha 20 dakika önce burada.
Samsun'dasın.
Evet.
Adresini versene.
Gelecek misin işte?
Geleceğim ya. Geleceğim.
Telefonu versene, vereyim adresini.
Ver telefonu. Peki.
Kaç? Ne ya? Hadi.
Kaç mı oğlum? Telefon numaranı sen vereceksin.
Telefonumu mu vereyim?
He.
Mere alt çizgi Thunderbolt diyor ki Payrin Pelisevait.
Beyitliyor. Dur bekle.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bir dakika bekle.
Tamam bekliyorum.
İnternet tarihinin en...
Bir dakika.
Lan ne ezberi oğlum? Beyin mi var adamda, ezberden numarasını mı bilecek herif? Bekle dur.
Adam telefon numarasını aramaya gitti amına koyayım.
Az o da aksiyon yaşasın oğlum. Herkesin aksiyonu. Heh.
The Bluetooth
0537
Bir saniye.
device is connected successfully.
740
Evet.
74.
3, 4.
Evet.
Arıyorum hocam. Aç bakayım.
Hayır.
Adresimi söylüyorum, yaz.
Tamam.
Yaz. Yeni Mahalle.
Yeni mahalle.
Evet. Gürbüz Sokak.
Kömür Sokak mı?
<laughs> Evet, Gürbüz Sokak.
Kömür Sokak.
Gürbüz, Gürbüz.
Gürbüz Sokak. Evet.
Evet, evet.
Amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi ya?
No 26'ya Taksim 3.
Oh.
C blok.
Neresi oluyor burası? Afyon mu? Evet.
Burası şey ya, bir apartman sitesi. 3 tane apartman var. C blok. Bizde 3. apartman.
Samsun mu?
Samsun, evet.
Notmanlık diyor ki atamın yerine utandım kafayı yiyeceğim, atamı niye karıştırdınız buna A9.
Tamam kardeşim.
Tamam, bunu kimseye söyleme ama.
Adamın yazabildiğinden şüpheliyim.
Bir de böyle şey yazmıştım.
Yayında zaten söyledin ya.
Ha, pardon o zaman. Peki hadi kapatalım.
Telefonunu.
Tamam mı kardeşim?
Sana temiz bir dayak lazım.
İnşallah ya.
Temiz bir dayak lazım.
İnşallah canım, inşallah. Bak.
İnanılmaz.
Çok güzel bir laf var. İnsanoğlu tuhaftır. Her bir lafı kaldırmaz. İbne dersin kızar da sikersin aldırmaz. Bu da benden sana hayat dersi olsun kardeşim. Güle güle.
Bu ne şimdi?
Anla düşün.
Hayat dersi mi?